Tekirdağ'ın Çorlu ilçesi Muhittin Mahallesi Salih Omurtak Caddesi üzerinde yürüyen EU ile seyir halindeki otomobilin içinde olan şahıslar arasında küfür yüzünden kavga çıktı. EU'nun falçatalı saldırısına uğrayan ST yüzünden kuzeni MT de elinden yaralandı. Ardından UT'nin de dahil olduğu kavgada yaya EU kaçmaya başladı. Ahmet Piriştina Caddesi girişinde durdurulan EU darp edildi. 4 kişinin karıştığı kavga polisin olay yerine gelmesiyle son buldu. Yaralanan 4 kişi olay yerine gelen ambulanslarla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı.